Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
Geldik Mars gününe.
Mars gününe geldik. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş Salı günündeyiz. Ay hala Oğlak Burcu'nda devam ediyor Tardu. Duygular mesafeli, mantığa daha yakın bir atmosfer içerisindeyiz.
Biraz da gergin olabiliriz.
Ya şöyle de Tardu, Ay Oğlak'tayken, yani Oğlak Burcu zaten duygularını çok fazla göstermeyi sevmiyor. Yani biraz daha mesafeli.
Yani ol, olmaya da bilir.
<laughs>
<laughs> Kızmasınlar bana.
Ama e, hisleri göstermemeyi ya da kontrol altında tutmayı da uydumuz Ay Oğlak'a geçtiği zaman biz de böyle davranmaya daha meyilli oluyoruz. Hani o hareketli duygular, daha enerjik bir atmosfer oluşmuyor. Diğer yandan bugün gökyüzü duygularla eylemler arasında da önemli bir sınav yaratıyor Tardu. Bugünün iki tane önemli enerjisi var gökyüzünde. Bunlardan bir tanesi biliyorsun Yengeç'te ne var? Bolluk, bereket, şans gezegeni ve çok iyi çalıştığı bir yerde Yengeç'teki Jüpiter ile Akrep'teki Mars, ikisi de çok güçlü konumlarda. Bunların ikisi şöyle güzel bir etkileşim yapacak bugün. Bu etkileşim günün motor gücü niteliğinde olacak. Bugünkü etki yarına da aynı şekilde sarkabilir. Yarına da enerjisi devam edebilir. Akıl, inanç, irade noktasında bir uyum ortaya çıkartıyor Tardu. Bu çok güzel.
Tabii uyum derken yani burada inançlarımızı, etik değerlerimizi e, uyumlu ve güçlü bir şekilde savunma ve bunlar için harekete geçme enerjisi de barındırıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla evet, yani bir takım konularda daha hoşgörülü de olmakla beraber inandığımız meselelerle ilgili daha savunmacı, bazen de daha saldırgan duruma göre olabiliriz.
Ama Mars'ın kararlılığıyla Jüpiter'in inancı birleştiğinde içsel motivasyonumuz yükselebilir ve canlılığımız artabilir.
Ee, kesinlikle artıyor.
Çok güzel olabilir bu açıdan.
Ee, ve yani buradaki motive olduğumuz konular işte biraz inanç noktalarında tetiklenebilir.
Hı hı. Bugün neye inanıyorsak o yönde güçlü adımlar atabiliriz. Bu açıdan çok etkili, enerjisi yüksek bir gündeyiz. Ancak bu enerji bazı noktalarda dediğin gibi de çok duygusal çalışmayabilir, daha stratejik çalışabilir, değil mi?
O dediğim, dediğim gibi kısmını kestin ama değil mi biraz önce Nur?
Yani e tabii Tardu, <laughs> onlar biliyorsunuz sayın takipçilerimiz, ben çok kez bir sürü şeyi kesiyorum. Biraz önce de öyle bir işlem gerçekleşti, evet.
Az. Anlayan anlamıştır bence yine de. <laughs> Evet, zaten bunlar böyle fevri, böyle çok da göstere göstere oraya buraya saldıran enerjiler değil. Yani daha kontrollü ve daha doğru olana doğru adım atmak isteyen tarafı olan ve herkesin hayrı için bir şeylere daha konsantre noktalar.
Değil. Daha kararlı, daha net. Evet, evet.
Dolayısıyla ben hani bilinçli adımlar atılacağını düşünüyorum bu dönemde.
Yani asıl vurgusu dediğin gibi kontrollü bir güç var. Burada evet. Tardu, kontrolsüz değil. Gökyüzü güçlü ol ama öfke değil, inançla hareket et diyor.
Akşama doğru da yine Jüpiter'le Ay'ın bir,
Evet Tardu. Yine bir Jüpiter olayı <laughs> gelecek. Burada da duygularla gerçekler arasında bir gerilim yaşanabilir. Yani akıl mı kalp mi ikilemini getirecek bir durum. Duygular büyüyebilir, hatta abartılı tepkiler verebiliriz bu akşam. Yani akşam saatlerinde diyorum ki böyle öfke, abartı, beklenti, duygusal taşkınlık riskine karşı belki birazcık daha dikkatli olmamızda fayda var. Aynı zamanda bu enerji fazla sorumluluk alma eğilimi de yaratabilir. Aileyle ilgili sorumlulukları daha fazla almak gibi bir eğilime girebiliriz. Her şeyi bir üstlenme eğilimine girebiliriz. Bu noktaları tetikleyebilir Tardu.
daha doğrusu şöyle de olabilir yani aileyle ilgili aslında en ufak bir ne bileyim ya şuradan marketten bir şey alsana gibi bir şey bile bizi ya bütün her şeyi ben yapıyorum noktasına getirip biraz fazla sorumlulukmuş gibi, yani öyle bir şey değil aslında.
Ha, öyle tepkisellikler de yaratabilir. Bak bunun şöyle bir versiyonu da olabilir. Hani ortada bir şey var, birden bizim duygularımız yükselip ya ben onların hepsini halledeceğim zaten gibi bir tavır da olabilir.
İşte halledeceğim de halledemiyorum bugün, yarın, <laughs> öbür gün filan.
<laughs>
Ülkemizin de doğum gününe yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Ülkemizin doğum gününe yaklaşıyoruz. Yarınki video için bayağı sabırsızlanıyorum Tardu.
Evet.
Sabahın erken saatinde Cumhuriyet Bayramı videomuz geliyor. Türkiye ile ilgili bir senelik öngörümlerimiz biz de yapalım değil mi? Bir senelik bir Türkiye öngörümüz yani.
Yapmazsak olmaz.
<laughs> Mars'ın ve Jüpiter'in uyumlu etkileşimi ulusal irade ve liderlikle ilgili konularda Daha geniş bir vizyonda hareket edilmesini sanki simgeliyor. Dış ilişkilerde aktif diplomasi hareketleri görünebilir. Savunma, enerji, finans ya da teknoloji gibi alanlarda önemli girişimlerin de gündeme gelmesi potansiyelini taşıyan bir etki var. Ancak yine de böyle bir olumlu görüntü olsa da gökyüzünde ülkemiz açısından istikrarlı bir büyüme hamlesi başlatılmış olsa bile arka planda denge, güven, adalet gibi temaların doğru yönetilmesi oldukça önemli olacak. Bazen teknik bir takım şeyler söylemek durumunda kalıyoruz ama Türkiye'nin haritasındaki Mars'ın konumu çok da iç açıcı bir konumda olmadığı için bugünkü gökyüzünün görüntüsü olumlu olsa da bu faktörleri önemsememiz gerekiyor.
Evet, biliyorsun biz her zaman harita potansiyelini, doğum haritasında gezegenlerin ne durumda olduğunu bir kenarda tutarak yorumlarız.
Evet. O potansiyel çok önemli.
Şimdi aynen şu anki Mars biraz daha atılgan, biraz daha genişlemek isteyen bir motivasyon içinde ama bizim haritamızdaki Mars öyle değil.
Mars öyle değil.
Ya da öyle olacak durumları da daha böyle atılgan bir tavırla değil, daha diplomasiyle, müzakereyle, uyumla çözmek durumunda kalan bir Mars'ımız var.
Diplomasi, evet. Bir Mars.
Dolayısıyla bu dönemlik geçişlerdeki bazı duruma göre atılgan tavırları doğru yönetmesi gerekiyor ülkenin.
Evet, o arka planda, evet.
Yani her zaman her zaman böyleymiş gibi bir düşünceyle hareket edersek bir, bir süre sonra başka bir açı altında zorlanabiliriz. Gerçekten bunun devamını getirmekte zorlanabiliriz.
Çok önemli. O yüzden de arka planda denge, güven, adalet temalarının doğru yönetilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
E, bir taraftan da Tardu, Venüs ve Kiron arasında da yine başka bir görünüm daha var gökyüzünde.
Hı hı.
O da günün çok hassas bir noktasını oluşturuyor. Ülkemizin iç huzuru ile dış algı arasında bir çatışmayı gündeme getirebilir. Yani içeride halkın beklentileri, ekonomik veya sosyal talepleri, bunlar bir taraftan artarken diğer taraftan uluslararası arenada yönetimin daha kırılgan, daha yanlış anlaşılmaya yatkın veya eleştirilen bir imajla karşı karşıya kalma olasılığı var Tardu.
Bu dönemde kırılganlıklarımızı, hassasiyetlerimizi onarma beklentimiz çok yüksek gerçekten.
Çok yüksek. Gökyüzündeki güneş, Türkiye'nin haritasındaki güneşli bir kavuşum yapacak. Bundan yirmi dokuz Ekim videomuzda, yani yarın sabahki videomuzda çok daha fazla bahsedeceğiz. Türkiye'nin doğum gününe doğru gittiğimizi gösteren çok önemli bir gösterge. Ülkenin kendine Yeniden tanımlama gibi.
Tabii daha ön plana çıkması, güneşinizin parlaması, o gün sizin tekrar
Evet. Politik çizgisini yenilemek gibi ve ekonomik yönünü güçlendirme periyodunun açılışını sanki temsil eden bir görünüm.
tabii tabii yenilendiğiniz bir dönem. Akrep'te olması da tabii ki bu yenilenmenin her zaman daha stratejik, daha güçlü sonuçlar ve e, ilerleme isteğiyle olacağını da gösteriyor.
Daha
İşin her zaman akrebin bir görünen tarafı bir de görünmeyen tarafı vardır ve orada esas güç aslında her zaman görünmeyen tarafta tutmak ister akrep. E, sırlarını da biliyorsun herkesle paylaşmaz, herkese anlatmaz.
paylaşmaz Tardu.
<laughs>
Akrepler paylaşmaz. Akrepler kimle paylaşacağını bilir Tardu.
Tabii zaten paylaşıyorsa artık o sana güveniyordur yani. Sen onun bir alanındasındır.
Bitmiş o iş. Tabii ki.
E, korumalı, e, korunuyorsundur da akrep tarafından. O alanda değilsen işin zor.
İşin zor. <laughs> Şimdi Türkiye'nin haritasındaki akrep vurgusu ülkemizin her zaman krizlerle büyüdüğünü, gizli bir takım durumların yaşanabileceğini, gizli planların olabileceğini, ekonomik dönüşümlerin olabileceğini, finansal yeniden yapılanmanın da ön plana çıkabileceği bir döngüyü anlatıyor Tardu. O zaman yarın yirmi dokuz Ekim videosunda bunları güzelce bir açalım.
Daha detaylı konuşacağız.
Daha detaylı detaylı Türkiye'yi neler bekliyor bunları konuşalım.
O zaman bugün için bir tavsiye alalım ve videomuzu sonlandıralım.
Tarducuğum, gerçek güç duyguları bastırmakta değil, onları sabırla yönetebilmekte gizli. Nasıl? Hı hı.
Çok iyi.
Bastırma duyguları.
Bastırmayacağım.
<laughs> Görüşürüz Tarducuğum.
Teşekkürler. Görüşürüz.